Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda grup halka cisimden kabaca bahsedeceğiz. Gerçekten kabaca bahsedeceğiz ama. Çünkü sadece vektör uzayları için ihtiyacımız olan kadarını anlatmaya çalışacağız. Vektör uzaylarında biliyorsunuz dört şeye ihtiyaç var. Bir boştan farklı V kümesi esas vektör uzayı olacak. Bir K cismi, daha sonra vektörel toplama ve skalerle çarpma dediğimiz iki tane işlem. Bu işlemler belli özelliklere sağlıyorsa V kümesinin K cismi üzerinde vektör uzayı diyoruz. Dolayısıyla vektör uzayını anlayabilmek için e, ne diyelim, cisimden haberdar olmamız lazım. Grup aksiyomlarından haberdar olmamız lazım. Dolayısıyla sadece gerçekten de <laughs> hatırlatacak kadar bu grup halka cisim olayını belirtmeye çalışacağız. Şimdi grup halka cisim aslında soyut cebirin üç önemli kavramıdır. Üçünü de bilebilmek için bir temel e, kavrama ihtiyacımız var. O da elbette hangi kavramımız arkadaşlar? İşlem kavramı. Peki işlem neydi? İşlem aslında çok daha genel bir e, tanımı da var ama en azından bilmemiz gereken şu ki özel bir fonksiyondur. Hangi fonksiyondur? A kartezyen çarpımı A'dan A'ya tanımlanan her fonksiyona A'da bir ikili iç işlem veya kısaca ne diyoruz? İşlem diyoruz. O yüzden de şöyle düşünülebilir. A kartezyen çarpımı A'dan A'ya bakın bir f fonksiyonu var. Buradan bir sıralı ikiliyi alıyor ve F A B diye görüntüye götürüyor. Ya da işlemde daha alışkın olduğumuz haliyle bakın yıldız, yuvarlak, üçgen gibi sembollerle gösterebiliyoruz. A kartezyen çarpımı A'dan A'ya A B ikilisini almış. A yıldız B'ye götürmüş. F A B notasyonu yerine A yıldız B şeklinde bu ifadeyi yazabiliyoruz. Bu durumda eğer yıldız A üzerinde bir işlemse, yani bu ifade bir fonksiyonsa dolayısıyla bu A virgül yıldız ikilisine biz bir sistem diyoruz. Şimdi mesela doğal sayılar kümesi üzerinde bakın A yıldız B eşit A eksi B şeklinde bir şey tanımlamışız. Acaba işlem olur mu? Dolayısıyla n yıldız sistem olur mu? Hemen şuna bakacaksınız. Bu ifade n çarpı n'den n'e fonksiyon mudur? Yani kapalı mıdır? İyi tanımlı mıdır? Tanım kümesinin açık eleman kalıyor mu? Ve her elemanın bir ve yalnız bir görüntüsü var mı? Elbette burada sıkıntı var. Ne var arkadaşlar? Ee, mesela ne diyelim buradan hemen şuradan şöyle yazabiliriz. Ee, nereye yazıyoruz? Şuraya yazabiliriz. Örneğin iki virgül üç ikilisini almış olsanız burada iki işlem üç dediğiniz anda iki eksi üç olur ki eksi birdir. Elbette bu da bir doğal sayı değildir. Doğal sayı olmadığına göre e, bu da ne olacak arkadaşlar? Onu da söylemiş olalım. Bir işlem oluşturmayacak. Onu da ifade edebiliriz. Dolayısıyla bu bir işlem değildir. Peki doğal sayılarda tanımlı A işlem B eşit A artı B çok kullandığımız bir işlem midir? Evet, çünkü iki doğal sayının toplamı her zaman bir doğal sayıdır. Kapalılık var.
Ve iki doğal sayıyı topladığınız zaman hem falanca hem filanca doğal sayı çıkmaz. Yani her elemanın görüntüsü bir tanedir. Dolayısıyla e, toplama, bildiğimiz adi toplama doğal sayılar kümesi üzerinde bir işlemdir. N artı da bir sistem oluşturur diyeceğiz. Benzer şekilde n üzerinde bildiğimiz adi çarpma işlemi kapalıdır, iyi tanımlıdır. İki e, doğal sayının çarpımı her zaman bir doğal sayıdır ve iki doğal sayıyı çarptığınızda hem falanca doğal sayı hem filanca doğal sayı çıkmaz. Yani iyi tanımlık da var. Dolayısıyla bu bir işlemdir. N çarpı da bu bağlamda bir sistemdir diyebiliyoruz. Z üzerinde A eksi B deseniz bu sefer bu bir işlem olur mu? Evet olur. Çünkü iki tam sayı çıkardığınızda negatif çıksa da zaten tam sayıların içinde kalır. İyi tanımlılık da var. Dolayısıyla bunun bir işlem ve Z yıldızın bir sistem olduğu buradan görülebilir. Z üzerinde bildiğimiz adi toplama elbette yine bir sistem oluşturur, bir işlemdir. Yine tam sayılar üzerinde bildiğimiz adi çarpma işlemi elbette bir sistem oluşturur. Benzer şekilde Q üzerinde Q A eksi B, hatta Q üzerinde bildiğimiz adi toplama, adi çarpma, reel sayılar üzerindeki yıldız işlemi, reel sayılar üzerindeki adi toplama işlemi bu mantıkla ve de çarpma işlemi elbette birer sistem oluşturur. Diğer taraftan karmaşık sayılar üzerinde yine bu işlemi tanımlasak, burada A ve B demişiz ama A'nın bir karmaşık sayı, B'nin de bir karmaşık sayı olduğunu gözden kaçırmayalım. Yani A dediğimiz şey A bir artı A iki i gibi bir şey. B dediğimiz şey B bir artı B iki i gibi bir karmaşık sayı. E birbirlerinden çıkarsanız yine bir karmaşık sayı çıkmaz mı? Elbette çıkar. İyi tanımlık da var. Görüntü tektir. Dolayısıyla bu bir işlem oluşturur ve C yıldız bir sistem olur. Keza karmaşık sayılar kümesi üzerinde bildiğiniz toplama, iki karmaşık sayının toplamı bir işlem oluşturur ve iki karmaşık sayının çarpımı da elbette bir ne diyelim işlem oluşturacak. Şimdi bunlar dedim ki en kaba bağlı, bağlamında işlemi bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Peki o zaman grup bu işin neresinde? Onda da şöyle bir şey diyoruz. G yıldız bir sistem olsun. Yani yıldız G üzerinde bir ikili iç işlenmiş, kapalılık var, iyi tanımlık var. Bu durumda şu üç özellik sağlanıyorsa bu sisteme biz bir grup diyorduk. Neydi? Birleşme özelliği olmalı. Yani her A B C elemandır G için bakın işleme sokmuşsunuz. İlk A ile B'yi parantez almakla B ile C'yi parantez almak, önce işleme oradan başlamak fark etmemeli. Birleşme özelliği buydu. Sonra ne olmalıydı? Birim eleman olmalıydı. Her A elemandır G için A işlem E eşit E işlem A eşit A eşitliğini sağlayan etkisiz eleman da diyebiliyoruz biliyorsunuz buna. Böyle bir sabit bir E elemandır G'nin varlığı lazım. Ve de her elemanın tersi olmalı. Şimdi ters eleman Bireysel bir özelliktir. Münferit diyelim. Elemandan elemana. Hani şunun tersi olabilir, bunun olmayabilir. Şunun tersi olabilir, bunun olmayabilir herhangi bir işlemde. Ama grup olabilmesi için her elemanın ayrıca tersinin olması lazım. Dolayısıyla bu dört özellik oldu, pardon, bu üç özellik olduğunda G yıldız sistemi bir gruptur diyoruz. Bakın grupta değişme özelliği şart değil grup olabilmesi için. Ama bununla beraber değişme özelliği de varsa her A elemanıdır G için A işlem B eşit B işlem A oluyorsa gruba değişmeli ya da abel grup, hatta komütatif grupta diyebiliyoruz. Bu bağlamda şu en üzerindeki A eksi B'ye bakalım. A artı B ve A çarpı B'ye bakalım arkadaşlar. Ee, bakın burada bir defa daha e, işlem mi değil mi kısmında sıkıntı var. Sistem bile değildi ki grup mu değil mi diye araştıralım. Hiç araştırmaya gerek yok. Peki en üzerindeki bildiğimiz adi toplama işlemi elbette bir sistemde. Birleşme özelliği var mı? Var. Çünkü toplamanın A artı B artı C nereden blokladığınız önemli değil. Birim eleman var mı? Doğal sayılardaki birim elemanımız nedir? Ee, sıfırdır ve doğal sayılara aittir. Ki şerh düşelim burada. Bazı matematikçiler doğal sayıları birden başlatıyor biliyorsunuz. Ama ÖSYM müfredatında doğal sayılar elbette sıfırdan başlıyor. Yani birim eleman da var ama her elemanın tersi yok. Mesela beşin tersi beş ile neyi toplayayım ki birim eleman yani sıfır olsun. Ee, eksi beş olması lazım. Doğal sayı olmadığı için her elemanın tersi yok. Bu yüzden de n artı da sistemi de bir grup değildir. N çarpıda durum nasıl? Birleşme yine burada var. A çarpı B çarpı C. Nereden başladığınız önemli değil. Birim eleman var. Çarpmanın birim elemanı bir ve bir doğal sayıdır. O yüzden onda da sıkıntı yok. Ama yine her elemanın tersi yok. Mesela üçün tersi çarpmada bir bölü üçtür. Doğal sayı değildir. yedinin tersi bir bölü yedidir. Doğal sayı değildir. Dolayısıyla bu sistem de bir grup değildir diyebiliyoruz. Diğer taraftan tam sayılarda bunlara baksak bakın Z'de A eksi B bir defa bir sistemle işlem oluşturuyordu. Ama e, birleşmede de e, sıkıntı çıkarabilir burada. Hani nasıl bir şey yazmış olmak lazım bakın burada. Şöyle yazmaya çalışalım onu. Pardon. Şöyle kalemimizi alalım. Bakın şu üst tarafa yazmışız. Silelim onları hemen. Neyse. Ee, A işlemde aslında şöyle bir şey olacak. Eksi B ve burada da eksi C'miz var. Eşit midir A eksi B eksi C'ye? İşin bu tarafına bakmak lazım.
E, bakarsanız ilk tarafta A eksi B vardı. Burası A eksi B eksi C'dir. Ama sağ taraf elbette ne olur? A eksi B artı C olur. Yani daha nerede? E, birleşme özelliğinde bile olay sıkıntı oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla birleşme yok. Birleşme olmadığına göre de buradan ne diyebiliriz biz? E, bu bir ne değildir? E, sistemdir ama grup değildir. Birleşme özelliği yok. Keza e, birim elemanda bile sağ birim ve sol birim olaylarının birinde olay patlıyor arkadaşlar. Şu an direkt amacımız bu olmadığı için ayrıntıya girmiyoruz. Yani bu bir grup oluşturmaz. Peki toplama bir grup oluşturur mu? Toplamanın elbette birleşme özelliği vardır. A artı B artı C yukarıda söyledik. Birim eleman sıfır. Her elemanın tersi var mı? Var. beşin tersi eksi beş, eksi üçün tersi üç, sıfırın tersi sıfır. Dolayısıyla bu bir grup değildi. Elbette buradaki Z artımız bir abel gruptur. Çarpma grup oluyor mu? Birleşmede sıkıntı yok. E, zaten sistemde kapalık ve iyi tanımlılık var. Birim elemende de sıkıntı yok. Çarpmanın birimi birdir ve bir tam sayıdır ama her elemanın tersi var mıdır? Maalesef yoktur. Örneğin yine üçün tersi bir bölü üçtür ama bir bölü üç bir tam sayı değildir. O yüzden onun da bir grup olmadığını görebiliyoruz. Benzer olay e, Q'ya baktığımızda ilk kısım bir grup olmuyor. E, toplamaya göre baktığınızda yine birleşme var. Birim eleman sıfır bir rasyonel sayıdır. Her elemanın tersi var. üç bölü yedinin tersi toplamsal tersi eksi üç bölü yedidir. yedi bölü sekizin tersi eksi yedi bölü sekizdir. sıfırın tersi sıfırdır. Eksi beşin tersi beştir vesaire. Dolayısıyla tersler de var. Gruptur. Hatta toplamada değişme özelliği olduğu için abel gruptur da arkadaşlar. Yani bu grup değildi. Abel grup dedik. Çarpmada peki sıkıntı var mı? üçün tersi bir bölü üçtür. Sıkıntı yok. yedi bölü sekizin tersi sekiz bölü yedidir. Sıkıntı yok. Eksi bir bölü üçün tersi işte nedir? Eksi üçtür. Tersinde sıkıntı yok. Dolayısıyla bir abel grup mudur? Hayır arkadaşlar. Neden? Çünkü maalesef sıfırın neyi yoktur? Tersi yoktur. Bir eleman grup olmalarını engelliyor bakın. E, dolayısıyla burada grup olmadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla da R'de de şu işleme göre grup değil, toplamsal aynı mantıkla grup ve çarpma işlemi bildiğiniz adi çarpmayı aldığınızda aynı mantıkla sıfırın tersi olmadığı için onun da grup olmadığını görebiliyorsunuz. Diğer taraftan karmaşık sayılar toplama işlemine göre elbette bir abel gruptur. Ama çarpma işleminde burada da yine sıfırın yani sıfır artı sıfır i'nin tersi yoktur. Onun da bir grup olmadığı buradan görülebilir. Güzel. Peki o e, Q'nun tamamı çarpmaya göre grup değildi. E, peki biz buradan sıfırı çekip alırsak Q'nun içinden Q'nu Q yıldızla gösterebiliyoruz. Bakın artık çarpma işlemine göre bir abel grup oluyor. Zaten bu haliyle de kapalık var, iyi tanımlık var, işlem olması bozulmuyor. E, birleşme var, birim eleman bir kümeye ait. Artık her elemanın tersi var. Dolayısıyla abel gruptur. Yine R yıldız R fark sıfır alırsanız aynı mantıkla bildiğiniz adi çarpma işlemi yine burada bir abel grup oluyor.
Bunlar halka ve cisimde ihtiyacımız olan şeyler. O yüzden özellikle söylüyoruz. E, C yıldıza C fark sıfır. C fark sıfır derken sıfır artı sıfır i olarak düşünün. Bu da yine çarpma işlemine göre, karmaşık sayılardaki çarpma işlemine göre elbette bir abel grup oluşturuyor arkadaşlar. Peki halka bu işin neresinde? O zaman gelelim halkaya. Halkada şöyle yapıyoruz bakın. H artı çarpı diyeyim ben buna. Normalde adi toplama çarpım olmak zorunda değil. Özel olarak olabilir de. Ama yine ben isimlendirirken artı çarpı diyeyim. Tamam. Bir sistem olsun. Ne demek bu? H artı bir ikili iç işlem. Demin dediğimiz gibi e, H çarpı yine ikili bir iç işlem. Yani bunlar birer sistem oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu durumda şu üç özellik sağlanıyorsa bu sisteme biz halka diyoruz. Bir, H artı yani ilk sistem şu ilk işleme göre bir abel grup olması lazım. Yani artı işleminde birleşme olmalı şuradaki özellik. Birim eleman olmalı ki her A elemandır H için. A ile işleme sağdan ve soldan girdiğinde A'yı veren şöyle bir eleman olmalı. Özellikle böyle gösteriyoruz. Neden? Çünkü birinci işlemin birimine halkalarda biz halkanın sıfırı diyeceğiz. Haberiniz olsun. O yüzden toplama işlemini diyeyim. Birinci işlemin birimi genelde sıfırla da gösterilebiliyor. Haberiniz olsun. Ve de her elemanın tersi olmalı. İşte şunu yaptığınızda tersi bu şekilde bulunacak. Ve de abel grup dediği için değişme özelliğinde olması lazım. Yani birinci özellik H artı abel grup olmalıymış. Peki diğer özelliğimiz mi? Çarpma işleminde de birleşme özelliği olmalı arkadaşlar. Bakın çarpma işleminde birleşme özelliği olsun. Yani her A B C M H için bakın çarpma işlemi şurada. Birleşmenin varlığı var ve üçüncü özellikte çarpma işleminin toplama işlemi üzerine, yani ikinci işlemin birinci işlem üzerine dağılma özelliği olması lazım. Dağılma özelliği de biliyorsunuz şuydu. Sağdan ve soldan varsa dağılma özelliği vardır. İki taraftan da olmalı. Bu üç özellik varsa H artı çarpı sistemine biz bir halka diyoruz. Bakın halka özelliklerinden bahsederken ikinci işlemin sadece birleşmesi olsun dedik. Birim var mı, değişme var mı hiç bakmadık bunlara. O zaman not olarak eğer ikinci işlemde bu bir halkayken birim varsa halkaya biz birimli halka diyoruz. Değişme varsa e, halkaya değişmeli halka diyeceğiz. Olay bu kadar basit. Peki cisim bu işin neresinde? Halka ile cisim arasındaki fark ne arkadaşlar? Bir, şimdi birazdan söyleyeceğiz ama bunun üstünde de söylemiş olayım. Birinci ve üçüncü özellikler tamamen aynı. Sadece ikinci özellik biraz daha ekstra özellikler var. Sadece birleşme olması yetmiyor. Birim eleman ve her elemanın tersi de olsun. Tabii kim için? Halkanın sıfırı haricinde. Bakın değiştiriyorum slaytımızı.
Geldi hepsi. İkinci olayda ne demişiz bakın. İlk taraf var. F artı çarpı bir sistem olsun. Yani bunlar birer sistem olmak üzere. Şu üç özellik sağlanırsa e, buna cisim deriz. Cismi genelde F cismi olarak isimlendirebiliyoruz. Sanırım İngilizcesinde field, field diye yazılan cisim demek. E, oradan gelen bir şey var daha çok arkadaşlar. Bakın sadece ikinci özellikte ikinci işlemin birleşme özelliği değil sadece birim elemanı da olsun ve ayrıca her elemanın tersi de olsun. Ama tersi derken dikkat edin, kümenin tamamı değil. F'ten birinci işlemin birimini çıkardığımız kümenin e, her elemanın tersi olması lazım. Kümede her elemanın tersi olması lazım. Tabii ki değişme de lazım çünkü bunun bir abel grup olması isteniyor. Dolayısıyla da e, üçüncü özellik zaten aynı. İkinci işlemin birinci işlem üzerine dağılma özelliği olsun diyor. O yüzden buradan unutmayın, her cisim elbette bir halkadır. Ama her halka bir cisim değildir. Şu özellikten dolayı bunu görebilirsiniz. Hemen örneklerle bunu pekiştirelim ve olayımızı bitirelim o zaman. Örneğin Z artı çarpı sistemini düşünelim. Bildiğimiz adi toplama, adi çarpma işlemi. bir. Z artı abel grup mudur? Evet, yukarıda söyledik, birleşme var. Birim eleman sıfır, her elemanın tersi var. X'in tersi eksi x, değişme de var. Sonra ikincisi Z'de çarpma işlemi birleşme özelliği var mı? Var. İşte A çarpı B çarpı C, şuradan bloklamayla buradan bloklamak fark etmiyor. Birim var mı? Var. Bir Z'de çarpma işlemi birimidir. Ama her elemanın tersi yok. Mesela ikinin tersi bir bölü iki tam sayı değil. O yüzden bir defa grup değil, cisim olması mümkün değil. Ee, ve yıl, çarpma işleminin toplamı üzerine dağılma özelliğinin olduğunu biliyor, biliyor muyuz? Elbette biliyoruz. Ve çarpma işleminin değişme özelliğini de biliyoruz. Buradan çıkacak sonuç Z artı çarpı sistemi birimli ve değişmeli bir halkadır. Ama ne değildir? Cisim değildir. Çünkü ikinci işleme göre birleşme var. Bir eleman var ama her elemanın tersi yok arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. Peki aynı şekilde bakın Q artı çarpı sistemini düşünelim şimdi. Abel grup mudur Q artı? Elbette birleşme var. Birim sıfır, her elemanın tersi eksi x, toplamsal birim. E, dolayısıyla peki Q yıldız dediğimiz şey Q fark sıfır çarpı abel grup mu? Yukarıda öyle olduğunu söyledik. Birleşme var. Hatta bütün Q'lar için var sıfır olsa da. Birim eleman bir zaten rasyonel sayı ve sıfır haricindeki her rasyonel sayının elbette tersi var. X'in tersi bir bölü x'tir. Değişme de var. Dolayısıyla artık bu Q yıldızı ne olmuş oluyor? Abel grup olmuş oluyor. E, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği var. Sonuç Q artı çarpı sistemi bir cisimdir arkadaşlar. Dolayısıyla da cisim olduğuna göre e, birimli ve değişmeli bir halkadır da. Cisim olduktan sonra halka olmasıyla pek ilgilenmiyoruz ama bu ilişki de var. Onu da söylemiş olalım. Aynı şekilde bakın Q'lar yerine bu sefer R gelecek. Bak değişti. R artı abel grup. R'den sıfırı çıkardığınızda çarpma işlemine göre, ikinci işleme göre yine abel grup oluyor. Çarpmanın toplamı işlemi üzerine dağılma özelliği var. O yüzden R artı çarpı sistemi bir cisimdir. Dolayısıyla birimle değişmeli bir halkadır. Ve de karmaşık sayılar cismi de var. Çünkü C artı abel gruptur. Şu özellikler var. Sıfırı çıkardığınızda C'den yana sıfır artı sıfırı çıkardığınızda abel grup olduğunu görüyoruz. Yine çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliği olduğuna göre C artı çarpı sistemi de bir cisimdir. Dolayısıyla birimli ve değişmeli bir halkadır diyebiliyoruz. Dolayısıyla halka ve cisim kabaca böyle bir şey. Vektör uzaylarına tekrar hatırlatmış olalım. Dört şeye ihtiyacımız var. Bunun birincisi boştan farklı V kümesi. Esas e, vektör uzayı olacak küme. Diğeri K cismi. Sonra vektörel toplama ve skaler çarpma diye tanımlanan iki tane işlem var. Vektörel toplamaya göre abel grup olma özellikleri var. Artık gördük ve cismin işlemleri de kullanıyor. Cisim nedir görmüş olduk ve genel olarak cisim olarak ya reel sayılar cismi alınabiliyor. Gördüğünüz reel sayıların cisminin ne olduğunu ki o zaman reel vektör uzayı diyoruz ya da kompleks sayılar cismi alırsanız da kompleks e, vektör uzayı diyebiliyoruz ve cisimleri ve grupları, bu özellikleri e, vektör uzaylarında bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet, dolayısıyla e, kabaca, gerçekten kabaca oldu. E, grup, halka, cisim dediğimiz şey böyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.